Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyenlerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Hanımların Dilinden Peygamber Efendimizin Hayat Ölçüleri programında bugün her ay 3 gün oruç tutmak konusunu ele alacağız. Rabbim cümlemizi istifade edenlerden eylesin. Her ay 3 gün oruç tutmak, bu 3 gün orucun en üstün olanı eyyam-ı bir aydınlık günler denilen kameri ayın 13, 14 ve 15. günlerinde tutulanlardır. 12, 13 ve 14. günlerindeki oruç daha üstün denilmişse de meşhur olan doğru görüş birincisidir. Bu konuda Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Dostum sallallahu aleyhi ve sellem bana şu üç şeyi, her ay 3 gün oruç tutmayı, 2 rekat kuşluk duha namazı kılmayı ve uyumadan önce vitir namazı kılmayı tavsiye etti. Bir diğer hadis-i şerifte ise Ebu Derda radıyallahu anh şöyle dedi. Sevgilim sallallahu aleyhi ve sellem bana yaşadığım sürece asla terk etmeyeceğim 3 şeyi, her ay 3 gün oruç tutmayı, kuşluk namazını kılmayı ve uyumadan önce vitir namazını eda etmeyi tavsiye etti. Birinci hadiste Ebu Hureyre, ikinci hadiste Ebu Derda Hazretleri burada yer almamakla birlikte bir başka rivayette de Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh hemen aynı ifadelerle Peygamber Efendimizin kendilerine 3 şeyi tavsiye ettiğini bildirmektedirler. Her üç rivayette de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilk tavsiyesi her ay 3 gün oruç tutmasıdır. Kuşluk ve vitir namazı ile ilgili diğer iki tavsiye de aynen tekrar edilmektedir. Ebu Hureyre ve Ebu Zer Hazretlerinin Halilim, dostum diye, Ebu Derda radıyallahu anh'ın ise Habibim, sevgilim diye nitelendirdikleri Resul-i Ekrem Efendimiz bu üç sahabesinin fakir kimseler olduklarını dikkate alarak onların haline en uygun ve onları manevi bakımdan zengin kılacak olan oruç ve namaz tavsiyesinde bulunmuştur. Çünkü oruç ve namaz bedeni ibadetlerin en şereflisi ve en önde gelenidir. Farzlar dışında Allah rızası için yapılacak ibadetlerin en uygun sayısını ve zamanını da ilk iki hadiste bulmaktayız. Bunlar her ay 3 gün oruç tutmak, her gün 2 rekat kuşluk namazı kılmak. Özellikle uyuduktan sonra uyanmaları zor olan Müslümanlar için de uyumadan önce vitir namazını kılmaktır.
Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ebu Zer! Ayda 3 gün oruç tutacağın zaman 13, 14 ve 15. günleri tut. Konuyla ilgili bir diğer hadis-i şerifte ise Katade İbni Milhan radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Eyyam-ı Biz'da ayın 13, 14 ve 15'inde oruç tutmayı emretti. İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazarda ve seferde Eyyam-ı Biz'ı oruçsuz geçirmezdi. Her ay 3 gün oruç tutmak, Peygamber Efendimizin çok oruç tutmak isteyenlere ısrarla yaptığı tavsiyeler arasındaydı. Bununla ilgili bir hayli rivayet bulunmaktadır. Bu tavsiyelerin asıl gerekçesi ise Abdullah İbni Amr İbnil As radıyallahu anhüma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her ay 3 gün oruç tutmak bütün seneyi oruçla geçirmek demektir. Bu Şevval orucu bölümünde geçen Ramazan orucunu tutan ve buna Şevval ayında 6 oruç daha ekleyen kişi bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi olur. Hadis-i şerifte işaret edildiği ve rakamlarla belirtildiği gibi bir iyiliğe 10 katı sevap verileceği müjdesinin tabii sonucudur. Daha geniş bilgi için Şevval ayında 6 gün oruç tutmak bölümüne bakabilirsiniz. Bizim buradaki konumuz her ay tutulması tavsiye edilen 3 gün oruçtur. Nevevi merhum konunun baş tarafına koyduğu açıklamada bu 3 gün oruç için en uygun zamanın Eyyam-ı Bid denilen her ayın 13, 14 ve 15. günleri olduğuna dikkat çekmektedir. Nitekim üstteki hadislerde görüldüğü gibi Peygamber Efendimiz bu 3 günü oruçlu geçirmeyi açıkça tavsiye etmiştir. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayet ettiği hadiste ise sefer ve hazar halinde de Efendimizin Eyyam-ı Biz'ı hep oruçlu geçirdiği bildirilmektedir. Yani hem sözlü hem de fiili sünnet her ay tutulacak 3 gün orucun Eyyam-ı Biz'da tutulması yönünde gerçekleşmiştir. Hz. Muaze el-Adeviye'den rivayet edildiğine göre kendisi Hz. Ayşe validemize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ay 3 gün oruç tutar mıydı diye sordu. Hz. Ayşe evet dedi. Bunun üzerine Muaze radıyallahu anh ayın hangi günlerinde tutardı diye sordu. Hz. Ayşe validemiz ayın hangi günlerinde tutacağına pek ehemmiyet vermezdi cevabını verdi. Sadece bu hadisi şerifte Peygamber Efendimizin bu 3 günlük oruç için gün tayini yapmadan ayın evvelinde, ortasında veya sonunda tuttuğu bildirilmektedir.
Bu rivayet işi biraz daha kolaylaştırmakta ve söz konusu olan sevabın sadece Eyyam-ı Biyız'da tutulacak 3 gün oruç için değil, ayın herhangi bir kesiminde tutulacak 3 günlük oruç için de geçerli olduğu müjdesini vermektedir. Bir kere daha hatırlatalım ki hadislerde söz konusu olan ay kameri aydır. Bizim kullanmakta olduğumuz miladi senenin ayları değildir. Dolayısıyla günler de kameri aya ait günlerdir. Ona göre hesap edilmelidir. Hz. Peygamber'in tavsiyeleri ile fiilleri arasında her zaman tam bir uyum bulunmaktadır. O ümmetine tavsiye ettiklerini kendisi de yapmış ve yaşamıştır. Peygamber Efendimiz bizler için her konuda en güzel örnektir. Onun söylediklerini ve yaptıklarını ashab-ı kiram gibi dikkate almak her Müslümanın üzerine düşen bir görevdir. Rabbim cümlemize Peygamber Efendimizin sünnetlerinin ışığında bir hayat sürmeyi nasip eylesin. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun.